Eller semaya açıldı, dualar edildi, ilahiler okundu, kandil kutlandı. Erzurum Miraç Gecesi'ni idrak etti.
Divanında bulanlardan eyle. Bizleri huzurunda eyle.
Erzurum'da Miraç Kandili Ulu Cami'de düzenlenen kapsamlı bir programla idrak edildi. Genç, yaşlı, büyük, küçük herkes camideydi. Program camideki kalabalık cemaatin yoğun ilgisiyle anlam kazandı. Yatsı namazı öncesi Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayan kandil programında cami cemaati bir araya geldi. İlahilerin okunduğu gecede manevi bir atmosfer hakimdi.
Onların şehadetini kabul eyle. Diyen cümle kardeşlerimizin ölmüşlerini
Yakutiye İlçe Müftüsü Selim Şahin, Miraç Gecesi'nin anlam ve önemine değindi. Bu geceyi dualarla geçirmeyi ve Allah'a yönelmeyi vurguladı. Programın sonundaysa hep birlikte eller semaya açılarak dualar edildi. Cami cemaati dua ederek manevi duygularını paylaştı.
kardeşlerimizi nusreti nerede bir mazlum varsa ya
Bu anlamlı gece Erzurum halkı için ruhani bir birlikteliğe dönüştü ve katılımcılar arasında derin bir huzur ortamı oluştu.
açık eyle. Bereket kapıları aç. Alemi İslam'a, memleketimize, yurdumuza.